Petunyalarım, merhaba. Sizleri çok özledim. Biliyorum sizler de beni çok özlediniz. Bu hafta Murat Karahan'ı işliyoruz çocuklar. Murat Karahan'ın orkestrasını hiç merak ettiniz mi? Ben de merak ediyorum açıkçası. Şimdi size bir hikaye okuyacağım. Bu hikayede bir orkestra var ve o kadar çok kavga ediyorlar ki ne yapacaklarını bilemiyorlar. Merak ettiniz mi? O gün okulunun müzik odasından bağırtılar yükseliyordu. Bunlar kavga eden müzik aletleriydi. Aralarında büyük bir anlaşmazlık vardı. Çünkü her biri kendi sesinin çok güzel olduğunu düşünüyordu. Büyük davul öfkeyle güm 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 diye vurmaya başladı. En güçlü ses benim sesim dedi. Hayır diye karşılık verdi. Zil çın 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 diye en ince ses benim sesim dedi. Keman üzgün bir şekilde ağlamaya başladı. Gay, gay, gay diye. En duygusal şarkılar benimle söylenir dedi. Flüt araya girdi. Çocuklar en güzel şarkıları benimle çalarlar dedi. Tartışmaya girmeyelim isterseniz. Bağlama kızgın bir şekilde. Unuttuğunuz bir şeyler var arkadaşlar. Ben olmazsam türküler çalınmaz. Her müzik aleti en güzel sesi çıkarmaya çalışıyordu. İçerideki ses dayanılmaz olmuştu. Aralarındaki en yaşlı ve en deneyimli piyano seslendi. Arkadaşlar, ben hepinizi dinledim. Her birinizin sesi çok güzel. Neden birleşip daha uyumlu bir ses çıkarmayı düşünmüyorsunuz? Müzik aletleri bir anda susmuşlar. Yıllardır köşesinde duran yaşlı piyanoya kulak vermişler. Hepsi dönüp birbirine bakmış. Flüt, yaşlı piyano haklı arkadaşlar. Sırayla hepsi birbirlerinin seslerini dinlemeye başlamışlar. Böylece büyülü bir ezgi oluşturduklarını görmüşler. İşte o neşeli okul orkestrasını böyle kurmuşlar. Acaba Murat Karahan'ın orkestrası nasıl? Çok merak ediyorum. Ve benim en çok sevdiğim müzik aletini size göstermek istiyorum. En çok sevdiğim müzik aleti gitar. Peki sizin en çok sevdiğiniz müzik aletlerini? Videolarınızı bekliyorum. Öpüyorum hepinizi.